Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şöyle bir göstereyim öncelikle. Doğru saydıysam 10 tane olması gerek. Evet, doğru. Ben karıştırdım ve zaman kaybı olmasın diye aralarından seçerek hislerimle gözlerimi kapatarak böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mis gibi de kokuyor bu arada ada çayı. Tarotla başlamak istedim tekrar. Tarot bir bilinçaltı bilgeliğidir. Zaten benim alanımı biliyorsunuz. Bilinçaltı teknikleriyle insanların geçmişini ve yaşadıklarını ve travmalarıyla ilgili konuştuğumu, özel olarak yaptığım seanslarında bu yol üzerinden ilerlediğini söylemek isterim. Tekrar hatırlatmak isterim. Burada bunların birer aracı olduğunu her daim eski videolarda da söylemişimdir, hatırlatırım. Zaman içerisinde neyin ne olduğunu zaten hep beraber görerek ilerleyeceğiz. Tekrardan selamlar, sevgiler. Hayatın tüm güzellikleri size kolaylıklarla, neşeyle ve ihtişamla gelsin, mucizelerle gelsin dilerim. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle şöyle birazcık hem derinlere derinlere odaklanmak isterim, hem de bakalım hayatınızda düşündüğünüz ama henüz karar veremediğiniz bir yol, bir dönemeç var. Yani acaba ben ne yapayım? Nereye ilerleyeyim? Bunca hançerle, bunca acıyla, bunca aldığım derslerden hala hayatımın nereye evrileceğini bilemeye bilemeye mi yürümeliyim? Yoksa gerçekten bir rehber eşliğinde mi yürümeliyim? Kendimi bulabildim mi? Ne olduğumu anlayabildim mi? Yoksa birileri bana hala anlatacak da onu mu bekleyeyim? Daha böyle beklenti içerisinde ama aynı zamanda sanki böyle gerçekten bir şeyin sanki böyle gökten inecek de sizi kurtaracakmış düşüncesi var. Hani ya da görünmezden gelecek diye. Sanki gayipten bir ses seslenecek. Ey şu kişi, senin hayatın böyle olacak, böyle olsun diye. Hala bu beklenti içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ama aynı zamanda da sana yapılanları unutmamanın, sana yapılan üzücü bir sürü, hatta en yakınların tarafından çektirilmiş tüm acıların hala yüreğinde sızısını taşıdığını, hala zihnini ve tüm enerjini oraya harcadığını söyleyebilirim. Yanı başındaki düşmanları bildiğin halde bile bile lades diyorsun.
Kendi hayatının kontrolünü kendi eline alma isteği var ama bir yerde bir güçsüzlük tekrar seni yenik düşürüyor. Çok sevdiğin, çok iyi anlaştığın, hatta bundan sonraki hayatımın bundan sonraki sürecinde her daim yanımda olacaksın dediğin her kim varsa onlardan bir anda vazgeçeceksin gibi görünüyor. Yani çok sevdiğin bir arkadaşın, bir akraban, bir kardeş bile olabilir bu. Çok yakının, annen, baban, her kim varsa hayatında. Hatta ve hatta yani dediğim gibi ebeveynlerin, annen ve baban dahi olsa bunlardan bile geçeceğin gözüküyor, vazgeçeceğin. Yani kalbinde öyle bir soğukluk oluşacak ki, öyle bir soğukluk oluşacak ki sen sadece kendine dönüp kendinle ilgili tüm geliştirmen gereken yönlerine odaklanıp bunlar üzerinden yaşayacaksın. Böyle görünüyor. Haykırdığın, ağladığın, üzüldüğün, hatta böyle neredeyse sesini dünya duysa, kainat duysa çığlıklarından artık rahatsızlık derecesine gelecek halde o kadar büyük sessiz çığlıkların var ki, o kadar gece ağlamaların, üzüntülerin, hasretlerin, sevdiklerine olan hasretin, belki çok uzaklarda olan birisine olan sevgin, hasretin, bunların çığlıkları, hani sessiz çığlığın <laughs> duyulması çok daha içtendir. Yani gerçekten ruhani olanlar duyar bunu. Ancak senin gizli koruyucuların var. Gizli koruyucuların senin tehlikelerden, felaketlerden, evet bile isteye adım attığın, belki evet şu sevgiyi ya şu aşkı ya da şu işi istiyorum, evet istiyorum, sonu ne olursa olsun ben farkındayım dediğin her ne varsa, her ne varsa o adımlarını attığın her yön bir şekilde geri döndürüyor seni, o koruyucun. Nereye gidersen git, tehlikeye de gitsen senin koruyucuların seni bir şekilde gelip başladığın noktaya geri getiriyor. Çünkü oradan alman gereken dersler var. Şu an bulunduğun yeri, bulunduğun evi, bulunduğun işi, bulunduğun aileyi beğenmiyor olabilirsin. Belki şikayet ediyor olabilirsin ama senin olman gereken yer orası. Oradan alacağın dersler tamamlanmadan hiçbir yere gidemeyeceksin. Çünkü tekrar başlangıç noktasına getiriliyorsun. Burada alman gereken ders şu: kendi hayatının kaptanı olmak, kendi hayatının merkezine geçmek, kendi hayatının merkezine kendini koyman gerektiğini öğrenene kadar bu dersler devam edecek. Yalnızlık, belki ruhsal yolculuğun, kendine yaptığın yolculukta aslında öğrenmen gerekeni öğreneceksin. Kendine dönüş yapman gerektiğini. Kendine her dönüş yaptığında ne yaptığını göreceksin. Aslında hayatta ne kadar senin savrulmana sebep olan şeyleri göreceksin.
Çok yanı başındaki, yani belki de hani burnunun ucundakini göremeyen insan olur ya, aynen öyle gibisin. Belki de görüyorsun ama yapacağın bir şey yok. Ama göremediğin çok gizli düşmanların var. Hatta frekanslarınla oynayan, yani şuna dikkat etmeni rica edeceğim. Buradan uyarı olarak almanızı rica ediyorum. Çok yanı başında olan, gerçekten senin tüm frekanslarınla oynayan, frekansla oynamak nedir? Yanı başında olan kişinin enerjisi düşüktür, gözü nazarlıdır. Hani gözü nazarlıdır saçma bir cümle oldu ama yani bakışlarında etki vardır ve seni hem hakimiyeti altına alır hem de seni narsist bir kişilik olarak seni istediği yöne savrulmana sebep olur. Yani seni oynatır, seni kullanır, seni yönlendirir ama sen bundan hiçbir şey anlamazsın. Sanki seni seviyormuş gibi gelir sana. Yanı başında böyle insanlar var ve sen bunlardan dolayı da çok acı çekiyorsun. Nasıl hayır demen gerektiğini bilmiyorsun. Bundan dolayı da yine kendine geri dönüş yapacaksın. Her yol sana çıkıyor, onu söyleyeyim. Evet, yolculuğun yalnız başına gittiğin zaman karşına çıkan rehberin senin belki de hayranlık duyacağın bir aşkın olabilir, karşı cins olabilir. Aşkın o kadar büyük ki aşkından vazgeçecek dereceye bile gelebilirsin. Hani bazen insanın öğrendikleri, öğrendiği hayatta tecrübe edindiği şeyler o kadar büyüktür ki onu öğreten kişiden bile vazgeçersin. Yani dersin ki tamam, benim almam gereken buymuş. Ben hayatımın yıldızını, öğrenmem gerekeni, hayatımdaki asıl olmam gereken yeri buldum. Artık sana ihtiyacım yok, rehberliğim buraya kadardı. Ben bundan sonraki süreçte yalnız başıma ilerleyeceğim. Yolculuğum beraberdi ama yolum başka yoldur. Yolculuğumuz beraberdi ama yolum başka yoldur. Bunu aldım, kabul ettim. Dostluklarımı affettim, geçmişimi affettim. Hayatımda çıkan bana, benim bu anıma gelmeme sebep olan her ne varsa hepsini affettim. Sen bu affedişler sonrası sahip olabileceklerini şöyle söyleyeyim, şöyle sıralayayım. Hem bilgelik hem kalıcı, hayatındaki kalıcı bolluk geliyor. Hem de öğrendiğin dersler sana senin ne yapman gerektiğini öğretecek. Yani belki mesela düşün ki bir yoldasın sevgili Oğlak. Karşında 10 tane yol daha var. Sen ana yoldasın ama 10 tane tali yol var. <clears throat> 10 tane tali yol olan bir yolda bunu da ben üretmişimdir herhalde. <laughs> Neyse, bu böyle mecazi. O yollardan hepsine girip çıkıyorsun, tamam mı? Ama hepsine girip çıkmışsın ya da çıkacaksın, girip çıkacaksın. Ama diyeceksin ki tamam, ben hepinizden almam gereken dersleri aldım. Senin yolundan gittim, ev sahibi oldum. İkinci yola gittim, araba sahibi oldum. Üçüncü yola gittim, mal mülk sahibi oldum. Dörde gittim, arkadaş dost seçimini öğrendim. Beşe gittim, hayır demeyi öğrendim. Altıya gittim, şunu öğrendim, bunu öğrendim derken sen artık kendini bulmuş, keşfetmiş ve O kadar yükselmiş olarak bulacaksın ki kendini. Bu bir müjdedir. Çok güzeldi. Sonu çok güzeldi. Başlangıcı çok güzeldi. Hepsi çok güzeldi. Hayatınızdaki her şeyin ne kadar güzel olduğunu alıp kabul etmeniz temennisiyle sizleri çok seviyorum. Dilerim bu serimiz böyle devam eder. Söylemek istediğim, buradan anlamanız gereken şeyin şu olması. Her ne yaşıyorsanız yaşayın, bunların hepsinin yolunun özüne dönmen gerektiğiyle ilgili olduğunu fark etmen. Yani özüne döndüğün an, öz nedir? Kişinin kendi bedenini fark etmesi, ruhunu fark etmesidir. Yani bedenini ve ruhunu fark ettiğin an zaten olaylar çözülmeye başlıyor. Diyorsun ki ya ben ne kadar, ne kadar özelim, ne kadar özel yaratılmışım, şükürler olsun deyip fark ettiğin an kendindeki cevheri ortaya çıkaracaksın. Bunu kişisel gelişim olarak algılamayın. Kişisel gelişim dersi veriyormuşum gibi algılamayın. Buradan çıkan hissiyatı söylüyorum. Sen kendine dönüyorsun. Bu kadar. Haydi hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.